Evet arkadaşlar, bugün korudayız. Tuna'nın bir hikayesi vardı, yarımda bıraktım. Dedim ki dur, kamerada anlat.
Anne ben güzel miyim? Anne ben çok güzel miyim? Arkadaşlar.
Arkana güneş vuruyor.
Gözüm kalmadı ki.
Tamam, dinle dinle dinle.
Başladım şu an.
Dinle, başladı. Anlat.
Arkadaşlar şu küpe var ya, şu küpe.
Evet, küpe.
Bu küpenin de arkası var, tamam mı? Şu uzun biraz sivri. Bu Berat bana dedi ki.
Şu Berat.
Bu. Dedi ki. Kanka dedi, o arkası ben uyurken hep batıyordu bana dedi. Sana batmıyor mu dedi. Ben dedim ki yok kanka batmıyor, niye batsın ki dedim. O günden beri bat, batıyor arkadaşlar.
Özel bir röportaj verebilir miyim? Köşe köşeye girelim.
Tabi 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 tabi.
Köşe.
Özel röportaj. Rob evet.
Birkaç tane.
Röportaj başladı.
Şimdi arkadaşlar bu Tuna gerizekalısı aptal aptal şeyler söylüyor. Diyor ki işte yok e, küpe Berat deyince delmeye başladı falan diye. Bu salağa inanmayın. İşte
Evet, o günlük sporunu yapıyor. İnanmayın.
yoruldum biraz tabi. Ee, Tuna'yla uğraşmaktan da yorulduk arkadaşlar.
Yoruldu yoruldu. Normal. Bir şöyle bir maskesi.
Biz sporumuza devam ediyoruz. Bu salakları boş verin.
Arkadaşlar bunlar spor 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 diyor.
Arkamızdan konuşabilirler. Git lan! Benim kuzenim Rıza Kayal.
Oo!
Benim kuzenim
Kim kuzenin?
Rıza Rıza Kayal.
Tanıyanlar yoruma etiketlesin. Videomuzu paylaşsın. Geçen Tuna bir kelime bulmuş. Gobel gobel gobel. Ben de diyorum ki Tuna'ya. Tuna Tuna bir şey diyordun sen.
Gobit denen.
Bir argo bir kelime. Goblin miydi neydi? Bu başladı gülmeye.
Goblin.
Hoca durur mu?
<laughs> Cevabı.
Yapıştırmış cevabı. <laughs> Arkadaşlar köpek ıslık çalar mı?
Ha başladı mı?
Oğlum köpek çalıyorsun.
Hadi.
Şarkılar söylerken
Berat. Berat köpekler köpeklere fısıldayan adam. Ne yaptın orada da gittiler?
çok korktum. Arkadaşlar öncelikle üç tane elham okudum. üç tane okudum ama önemli. Baktı yüzüme suratıma.
Kuleyzi bir Rabbin nas.
Bak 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 geliyor gene bak.
As. Köpekçikler. Gelirse avlıyoruz, kaçar. Çok video gördüm lan. Oturuyor birden havlıyor. Bu arada çöktük ve köpeklerin gitmesini bekliyoruz.
Allah'ım.
Arkadaşlar yesenize.
Allah. Evet, okulumuza <laughs> ziyarete geldik.
Ne oldu lan?
<laughs> Birden şak diye açarım.
Merhaba.
Tuna okulumuz.
Tuna'yı tavlamanın bir yolu Jagged şarkıları dinlemek.
Arkadaşlar karşı tarafta havuz var. Onu gösterirsen böyle.
Bu arada şu an yasak ha, ona göre.
Havuzu gösterirsen.
Biz illegaliz.
Birazdan denize gideceğiz.
Ya okula gidelim ya hadi.
Burada da köpek var ya.
Şşş.
Bir.
üç, iki, bir.
Allah.
Allah'ım neydi günahım?
Allah'ım neydi günahım? Aa!